Bugün İstanbul'un en ucuz ve en pahalı plajlarını gezeceğiz. Fiyatlar nasıl, hizmet nasıl, ortam nasıl?
Ulaşım nasıl?
İlk rotamız neresi?
İlk rotamız bu Çiftalan plajı. Burası Eyüp Belediyesi'ne aitmiş. Servis kalkıyormuş Eyüp'ten buraya. Otomobil giriş 100 lira diyor. Öğrenci 30 lira, yetişkin 60 lira diyor. Ama burası bugün akşam saat 17.00'a kadar açıkmış. Ondan sonra beach'i boşaltıyorlarmış.
Yazın güneş 8.30'da batıyor. Yani 8.30'a göre 5 çok erken yani. O saatin böyle bir 7.30'a çekilmesi lazım.
Acaba bugüne özel bir şey mi?
Bugün Perşembe.
Yani.
Yani <laughs> hiçbir özelliği olmayan bir gün. Ya bir beach'e gidiyorsan benim için işletme önemli. Güzel bir şeyler yiyebilmeliyim.
Aynen.
Rahat takılabilmeliyim. Bakalım içeride ortam nasıl? Aslında İstanbul'daki bütün belediyeler böyle müsait olan sahil kenarlarını işletmeye dönüştürüp kendi ilçesinde yaşayan insanlara böyle servisle hizmet sağlayabilirler ve bu İstanbul'u çok rahatlatır. Yani böyle İstanbul'un ulaşımı kolay olan yerlerine insanlar yığılıyor.
Kesinlikle.
Denizler tıklım tıklım. Ama böyle olursa belki o kalabalık da bir nebze azaltılabilir. Buradan minik bir öneri.
Her ilçenin kendi ait bir plajı, böyle aynı Eyüp Sultan Belediyesi gibi. Böyle servis kalksa insanlar da bu yazın, bu sıcakta, bu ekonomide birazcık böyle kafa dağıtabilseler, birazcık rahatlayabilseler ne güzel olur.
Hadi geçelim bakalım.
Hadi geçelim.
Plaja doğru giriyoruz bakalım. Böyle bir giriş. Giriş için toplamda 220 lira verdik. Arabaya 100 lira, 60 Elif'e, 60 bana. 120 de öyle. 220 liraya mal oldu. Bu arada belediyenin servisleri de bunlar. Demin bahsettik ya, böyle buraya insanları bırakıyor. Akşam 5'e kadar takılabiliyorsun. Aşırı bir kalabalığı yok. Güzel yani şu anlık araba şeyine sayısına bakılırsa. Şimdi böyle bir mekan arkadaşlar. Bakın şurası beach tarafı, böyle bir işletmesi var.
Bu arada gayet sakin şu anda. Fazla öyle aşırı bir kalabalık yok yani.
Evet, normal yani aşırı tıklım tıklım değil. Karnımız aç olduğu için diyorum ki gidelim şurada bir şeyler yiyelim, hem menüye bakalım neler var neler yok.
Evet. Aynen. Kahvaltımızı yapalım.
Sonra da denize bakarız, denizin temizliği nasılmış. Geçelim bakalım kahvaltıya doğru.
Hadi bakalım.
Böyle fiyatlarımızı göstereyim.
Kaşarlı tost, karışık tost 80-85, hamburger 100 lira.
Şöyle birer tane limonata aldık. Bir karışık tost, bir de kaşarlı tost aldık. Toplamda 280 lira ödedim. Bakalım mı tadına?
Bakalım.
Gayet iyi.
Başarılı bir tost.
Aynen, ekmeği de güzel. Limonatasına da bakalım.
Güzel.
Aynen. Fiyatlar genel anlamda çok uygun. Şu hizmet aslında şu fiyatlara sunulabilir. İnsanlar böyle kumların üzerinde falan böyle imkansız imkansız denize girmek zorunda kalıyorlar. Bence her yerde İstanbul'un müsait olan bütün sahil kesimlerinde böyle şeyler yapılması lazım.
Ben Eyüp Sultan Belediyesi'ni tebrik ediyorum. Gerçekten çok insani, böyle herkesin istediği zaman çıkıp gelebileceği, fiyatların uçuk olmadığı, gayet uygun olduğu. Deniz tabii biraz dalgalı ama şey olarak düzenlemiş.
Evet.
Şezlong şemsiye olayı, bu kum olayı, servis Kaldırması vesaire, yani her şey düşünülmüş.
Evet.
Bence çok iyi. Yani şu anda burada iki kişi servise geldiğimizi hesap edelim. Sadece kişi başı giriş parası ödeyerek 60-60 120 lira ödeyerek girdik. Totalde de 200 liraya kahvaltı yaptık. Şu an geldik ve burada hem yemeğimizi yedik hem denizden faydalandık. Çok çok iyi.
Düzgün, temiz bir alan yapmışlar. Burada böyle işte yemeğini yiyebiliyorsun. Birazdan zaten şezlongları gösteririz. Yemeğimizi yedikten sonra bir de onlara bakarız. Tam arkamızda burada giyinme kabinleri var, tuvaletler falan var. İhtiyaç olan her şey var yani.
Olumsuz olarak benim gördüğüm telefon iyi çekmiyor.
Onu da artık şöyle düşüneceğiz. Tatile geldik. Telefonlarımızı kenara bırakıyoruz. Telefonlardan uzak, kafa dinlemeli bir tatil.
Aynen.
Tostlarımızı gömelim. Birazdan denizin orada görüşelim.
Deniz bayağı bir dalgalı. Çok temiz de sayılmaz açıkçası. Biraz böyle bulanık bir rengi var. Ama yine de İstanbul için bence gayet güzel.
Suyun sıcaklığına bakayım nasıl. Bayağı ılık, üşütmüyor yani. Bu arada şu anda kalabalık seviyesi bu şekilde. Arkamda gördüğünüz gibi. Aşırı tıklım tıklım değil ama boş da değil. Ama bence bu fiyata, bu ortam, bu kalite gayet kararında. Gelip burada takılınabilir. Sıkıntılı bir ortam yok yani. Genelde aile falan var. Güzelmiş, sevdim. Şezlong tarafını da gösteririz şimdi zaten.
Şezlonglarda gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle bir alanımız var. Zaten şezlonga ekstra bir para ödemiyorsunuz. Girişte ödediğiniz fiyatta her şey dahil olmuş oluyor. Şemsiye ve şezlong içinde. Şu an saat kaç? 12 falan herhalde değil mi?
12.
12'de doluluk şu seviyede.
Şezlong ortamımız da böyle. Demin zaten şu arka tarafta yemek yemiştik. Şezlonglar da böyle. Ben sevdim yani.
Ben de sevdim. Yani bu fiyata böyle bir ortam bence gayet iyi.
Aynen, hele İstanbul'da.
İstanbul gibi bir yerde çok iyi. Yani Büyükçekmece sahilini görüyoruz biz. Oranın tıklım tıkışlığını ve imkansızlığını gördükten sonra şu an burası Eyüp Belediyesi'nin bir alanı bana çok iyi geldi.
Evet, ben de sevdim. Biraz burada takıldıktan sonra biz Kilyos tarafına geçeceğiz. Kilyos'ta özel işletmeli beachler var. Pahalı olan beach'e doğru yola çıkacağız birazdan.
En ucuz beach olarak şu anda biz burada totalde 440 lira harcamış olduk.
Pahalı beach'imizin girişi artı içeride bir öğün yemek yediğimizde bakalım ne kadar tutuyor. Hatta orada emsal böyle tost varsa tost yeriz. Bakalım aynı şeyleri yediğimizde ucuz beach'te ne kadar harcıyoruz, pahalı beach'te ne kadar harcıyoruz, bunu kıyaslamış oluruz. Buralarda böyle tuvaletler oluyor. Erkek tuvaletleri vesaire. Burası zaten yemek yediğimiz alandı. Yıkanma yerleri falan var.
Bakın burada da voleybol sahası yapmışlar ve mini futbol alanı yapmışlar. Bence her şey düşünülmüş, gayet güzel.
Şimdi buradan yola çıktık. Pahalı beach'e doğru gidiyoruz.
Biz Eyüp Sultan Belediyesi'nin plajından çıktıktan sonra toplamda 4 tane ve 5 tane özel plaj gezdik.
4 tane.
Bunlar hangileri? 1 Burç Beach, 2 Tırmata, 3 Goga, 4 Suma. Dördünde de çekime izin vermediler. Ama telefonla ya da GoPro gibi daha küçük kameralarla çekim yapabileceğimizi söylediler.
Sıfır mantık. iPhone'lar zaten 60 FPS 4K görüntü çekiyor. Veya ben bir tane küçük GoPro kamera alsam zaten normal vlog kamerası olarak kullanabiliyorsun. Bizim sırf kameranın boyutu büyük olduğu için diyorlar ki bu kamerada izin ver. Ulan ben telefonla da girip çekebilirim yani.
Aynen.
Ne fark ediyor? Bunun mantığı ne yani? Özel işletme olduğu için izin vermiyorlar diyor. İyi de ne alaka? Ben özel işletmeye telefonumla girip story atabiliyor muyum? Atıyorum. Çekebiliyor muyum? Çekiyorum. Ne alakası var hani? Kimse de oturup düşünmüyor ya biz bunu uyguluyoruz da. Bunun mantığı ne? Neden uyguluyoruz biz bunu?
Şimdi biz o yüzden buradan çıkıyoruz ve Şile'ye gidiyoruz. Şile'de bizim gittiğimiz bir beach vardı. Oraya gideceğiz. Orada çekim yapacağız. Buradaki özel plajların ücretlerini söyleyelim.
En pahalısı Suma'ydı, 600 lira.
Kişi başı 600 lira giriş.
Sonra Tırmata geliyor 550 lira. Sonra Burç Beach geliyor 500 lira.
500.
Sonra da Goga Beach geliyor, o da 400 lira.
Goga.
Mesela Eyüp'ün plajına girdiğimizde ikimiz giriş artı yemek dahil 440 lira mı ne harcadık?
Aynen.
Burada sadece girişte minimum aynen
Goga'nın girişinde 400 lira, sadece bir kişi o da yani. Hani iki kişi girdiğimiz zaman 800 lira ödeyeceğiz.
800 lira girişe vermiş oluyorsunuz sırf.
Aynen.
Veya Suma'da giriyorsanız 1200 lira girişe vermiş oluyorsunuz.
1200 lira vereceğiz.
Bir de şey oluyorsunuz hani özel plaja giriyorum, hazır ol da girmeliyim. Sizi böyle bazı kalıplara sokuyorlar. Tatil yapmaya gidiyorum ama aynen.
Ha gitmişim ben oraya telefonumla çekmişim, videomu atmışım. Ha bu kamerayla girmişim, çekmişim. Hiçbir görüntü kalitesi olarak birebir aynı yani. Hiçbir fark yok.
Aynen öyle. Reklam filmi çekmeye geldim demiyorum. Diyorum ki YouTube kanalıma vlog yapıyorum yani. YouTube videosu yapıyorum. Sanki diyorum ki Recep Tayyip Erdoğan'la bir gün videosu çekeceğiz.
<laughs> Onunla bile bu kadar emin ol sıkıntı çıkmaz.
Aynen aynen. Beştepe'ye gidip orada vlog yapacağım sanki.
Çekebilirsin yani.
Yani böyle bir prosedürler ne oluyor ya? Ben girsem telefonumla çekerim.
Bir de en son bir de Tırmata mıydı en son gittiğimiz yer?
Ha, Tırmata.
Bir de orada adam şey dedi bize. İşte burada millet çoluğuyla çocuğuyla karısıyla kızıyla geliyor da işte kamerada bilmem ne.
Aynen aynen.
Ya sanki biz milletin bir taraflarını çekmeye gidiyoruz oraya. Kendimizi çekiyoruz zaten hani.
Ya zaten herkesin cebinde telefon var.
Bir de yani.
Onu yapan şerefsizler zaten gidip telefonla gizli gizli millete çekiyor.
Aynen öyle.
Ben profesyonel kamerayla gelip de milletin götünü çekmeye gelmiş olabilir miyim yani? Hani tek amacım bu mu yani benim?
Neyse şimdi Şile'ye doğru gidiyoruz. Bir saatlik yolumuz var.
Şile'de görüşmek üzere. Peacock Beach'teyiz. Girişe kişi başı 300-300-600 lira verdik. 200 lira da otoparkı, toplamda 800 lira para verdik sadece girişine.
Tabii burası İstanbul'un en pahalı beach'i olmamış oluyor.
Buranın denizi tabii Kilyos tarafının denizine göre çok daha iyi oluyor. Buranın zaten böyle doğal yapısı da güzel. Birazdan gösteririz. Bu arada şeyi de söylemiş olalım. En pahalı beach de Suma Beach olmuş oluyor burada.
Aynen öyle.
İstanbul'daki bizim bulabildiğimiz en pahalı beach Suma Beach.
Kişi başı 600 lira.
En pahalı Suma Beach, en ucuz belediyenin plajı. Burası da orta seviyede bir plaj. Benim için plajda önemli bir unsur şu. Şezlongların üzerinde minder olmasını ben talep ediyorum. Bu benim için insani bir ihtiyaç. Mesela burada minder yok. Para vererek girdiğim bir yerse bu benim. Bence bir minder koyulması gerekiyor. Çünkü şezlongda yatarken bir yerden sonra benim sağım solum ağrımaya başlıyor.
Ay kıyamam sana ben.
Şimdi şöyle bir denizi falan gösterelim.
Aynen denizin tek...
Buranın suyu bir tık daha Kilyos'a göre serin bu arada. Buranın da mekanı böyle arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi böyle dağların arasında. Dalgalı ama suyu Kilyos'a göre daha temiz. Şu tarafta da böyle şey var. Böyle bar, tuvalet, muvalet onlar var. Yukarıda da var. Bir iki yerde böyle ayrıca bar ve tuvalet alanları da var. Şimdi biz birazdan denize girip şöyle biraz serinleyelim. Sonra da burada da bir yemek yeriz. Bakalım fiyat farkı nasıl, onlara da bakarız.
Yüzdük, Güneşlendik.
Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik.
Saatimiz kaç oldu? 17:30. Güzel.
Hafif bir karnımız kazındı. Şimdi burada da yine aynı eşit olsun diye tost söyledik. Burada bir tost, iki tane de limonata 450 lira tuttu.
Limonata.
Orada iki tost, iki limonataya 400 lira vermiştik galiba.
Yok be, 200 verdik.
Ha 200 verdik, doğru.
200 küsür verdik.
Aynen. Yani her şey aslında şöyle iki katı olarak hesaplayabilirsiniz burayı. Mesela burada karışık tost 200 liraymış. Orada 85 liraydı. Burada kaşarlı tost 150 lira, orada 80 liraydı.
Bu arada Suma Beach'e girebilseydik eğer, yani en pahalı beach orasıydı ya. Oranın fiyatlarını, yemek fiyatlarını ben düşünemiyorum.
Evet.
Herhalde aynen içecek alsak en az 200 liraydı herhalde.
Oranın içeride uçuk oluyor fiyatları.
Sadece hani basit bir içecek.
Aynen öyle. Oraya girseydik büyük ihtimal böyle bir 3000 lira, 4000 lira arası giderdi yani.
Ben bu basit hayatı çok seviyorum ya.
Evet.
Yani kasmadan, aşırı lükse kaçmadan rahat hissediyorum. Öbür türlü çok kasıntı geliyor bana. Sanki her hareketine çok dikkat etmen gerekiyor.
Aynen. Burası Şile'nin Akçakese köyü. Halk plajı da var. Ücretsiz de girebileceğiniz yerler var. Buyurun güzel bayan.
Teşekkür ederim.
Buyurun güzel bayan. Tostumuzun yanında biraz da patates koymuşlar.
Ha, onu söylüyordum ben de şimdi. Bu olayı sevdim. Yani tostun yanında birazcık patates olması iyi.
Evet, güzel, başarılı. Tostunun boyutu bu arada şeye göre küçük bak. Oradaki böyle daha uzun bir tostu.
Uzunlamasınaydı aynen.
Patates artısı da güzel yani. Patatesden dolayı böyle bir hoşuma gitti. Haydi bakalım.
Tadım aşaması. Benimki yanmış biraz.
Kötü mü?
Sınırda.
Hafif yanık ama o benim hoşuma gitti.
Lezzet fena değil. Eyüp Sultan Belediyesi'ndeki daha iyiydi.
Evet, limonatasına da bakalım.
Her yere limonata yaptım.
Aa, döktün mü? Sen iyice bana benzedin ha. Benden çok döküyorsun artık, farkında mısın? Aynı geldi bana.
Evet.
Bir fark hissedemedim.
Yani ben yine tabii orası bir tık daha iyi geldi bana limonata olarak da. Ne istiyor?
Tost istiyor. Al bakalım.
Tost.
Sevimli bayağı.
Tost yedi.
Patates yer misin? Al.
Patates yemeği ver be. Şu hayvancağızlardan ne isterler ben bir anlasam.
Kesinlikle bu konuda daha güzel bir çözüm bulunması lazım. Her yerde bomboş araziler var. Bu hayvanlar için barınak yapılması lazım.
Benim artık köpek korkumu bilmeyen yoktur sanırım yani. Benim köpek fobim var. Ben çok korkuyorum. Ama istemiyorum yani bu şekilde mesela uyutulmasını hayvanların. Yazık yani, hani seninkisi can. Bu can değil mi yani mesela?
Onlarınki can değil.
Nasıl bir vicdansızlık bu?
Evet, sokak köpeği sorunu var. Her yerde çok fazla köpekler oluyor ve bazen insanlara saldırıyorlar. Hatta ben de yaşadım yani, geçtiğimiz zamanlarda ısırıldım.
Sen ısırıldın, iğne oldun.
Aynen, kuduz aşısı olmak zorunda kaldım ama bunun çözümü kesinlikle onların hepsini öldürmek değildir. Bunun çözümü nedir? Toplarsın bir barınağa, kontrollü bir şekilde kısırlaştırırsın. Hani bundan sonra üremesini azaltırsın yavaş yavaş yani.
Aynen öyle.
Abi bu şeye benziyor tamamen yani, insanların arasında da şimdi tecavüz edeni var, hırsızı var, işte milleti gasp eden var.
Aynen. Katili var.
Bir sürü sıkıntı yaratan insan tipi var. E şimdi biz şey mi diyorsun? Bütün insanlar toplatılsın, öldürülsün mü diyorsun? Köpeklerde de bayağı karakter var yani. Kimisi saldırgan oluyor, kimisi evcil oluyor.
Aynen öyle. Bütün hayvanlarda karakter var.
Yani sen şimdi gidip de aynen öyle, sen şimdi sana bir hayvan saldırdı diye bütün hayvanları öldürmek hakkımız mı yani?
Kedilerde de var bu yani.
Belediyelerin milyonlarca lira ödenekleri var abi.
Evet.
Hani bir tane barınak yapamayacağım mı yani?
Vergiler var yani. Aynen.
İstanbul'daki bu deniz fiyatlarını merak edenlere elimizden geldiği kadar fiyatları verdik. Mekanların fiyatlarını, nerelere gidilebilir. Bunları elimizden geldiği kadar anlattık. Bu videomuz böyleydi. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.